Çekeceğiz yani. Şimdi bakın dostlarım, diyeceksiniz ki ben neredeyim şu an? Buz biyomundayım. Şimdi burada dostlarım size buz ağacının nasıl alınacağını göstereceğim ilk olarak. Şimdi buradan geliyorsunuz. Tamam mı? Bu ne lan? Oğlum ağaç kendisi çürümüş ama neyse ya. Şimdi dostlarım bakın, burada bir tane dağ gibi bir şey var. Buradan çıkıyorsunuz. Hiç umursamadan çıkın. Tamam mı? Buradan çıkın gitsin. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şimdi buradan ilerliyoruz. Tamamdır. Şimdi bakın dostlarım, iyice izleyin. Tam dikkatle bakın bu kısımlarına. Çünkü burada biraz dikkat lazım bura. Bakın sonra buradan gidiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Geri qayıttığınızda aynı şey. Geri döndüğünüzde aynı şeyi yapmanız lazım. Sadece tersini yapıyorsunuz. Bakın şimdi dostlarım. Dostlarım. Aha. Şimdi buradan çekiyoruz. Galiba az kaldı lan. Bakayım bir. Ya, görünmüyor ki buradan da. Neyse. Şimdi dostlarım buradan çıkıyorsunuz, tamam mı? Burada 18.000 param var zaten. Şimdi dostlarım buradan dönüyoruz. Ve buradan gidiyoruz. Buradan dönüyoruz ve galiba o yerin çıkması. Ay evet dostlarım, bakın şu an ulaştık. Şimdi burada bakın, bu kar biyomunda iki tane Tamam neyse dostlarım. Bakın gümüş baltayla da kırabilirsiniz. Şart değil. Ben de oyunun güçlü baltası olduğundan dolayı ben bunu kırıyorum. Şart değil. İstersen bununla da kırabilirsiniz yani. Kanka bilmem ama balta lazım. Ya da dur. Bir dakika. Ya da dur. Ben odunları bir öğütüp satayım. Sonra odunları satıp sana balta alayım. Ben onları öğütüp satayım, sonra odun satıp sana balta alayım. Yani şimdi tamam, ben 1000 para da verebilirim ama oyunun güçlü baltasını almak istiyorum. Şimdi dostlarım dediğim gibi şart değil yani birçok isimli baltayla kırmanız yani. İsterseniz gümüş baltayla kırın ama yeter ki balta zayıf olmasın. Şimdi zayıf balta çok zor, yavaş kırıyor. Hatta o çok tabii zayıf balta götürünce de kırmıyor. Yani nasıl tık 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 böyle garip bir tane ses çıkıyor kıramadığınızda tabii ki de. Şimdi evet dostlarım.
Şunu da kırma zamanı. Kratos'un ölümü. Woo! Eyvallah. Oğlum nasıl ya? Üf, neyse neyse tamam, ben bu odunları uyutayım. Sonra bunları satayım. Pick up tree. Ne demek tamam neyse. Şimdi dostlarım buradan dedi. Bir dakika. 1K değil. 1K değil. 100. 100 paraya alan. Mete Pro ne yapıyorsun? Yine ne uçtu? <laughs> Başka çaren yok. Oğlum ben niye tek atamıyorum? Bunlar dedi oradan da. Allah bir dakika. Allah ben çarpacaktı. Mete. Mete. Ne yapıyorsun? Mete ne yapıyorsun? Diğer git orada var. Oğlum adamlar mal ya, yemin ederim. O bir kı. Aldın zaten.
Ama satanda mənə girəcək pul. Abi burada soyulmuş halı min verir onun. Bu arada veriyor. Soyulmuş hali 1000 veriyor. Oğlum salak ya bu adam. Oğlum daha demin manyak herif geldi burada soydu. Şimdi gidiyor mal gibi de. Vallahi bundan mal adam yok ya. Bakın gördüğünüz gibi dostlarım bayağı güçlü balta yani bu oyunun en aslında diğer videomda zaten çekerim zaten onu. Yani bugün zaten buna ait iki tane video atacağım. Biri bu, biri de diğeri. Şimdi evet, her şeyim hazır. Şimdi gidebilirim. Woohoo! Let's go bebeğim. Let's go for night. Gidiyoruz. Bir dakika oğlum, bu gelip beni boğazımdan bir şeyler çalmasın ha. Oğlum birden bir şey çalır falan filan sıçarız sonra. İstemem ya. Dostlarım burada bakın çalma diyen şey de var yani. Çalabiliyorsunuz adamın eşyasını. Bu yüzden adam biraz da olsa korkuyorum. Yani nasıl desem, ne kadar param olmasa bakmayın siz. Benim aslında tabii bir tane dostum var ama o baltaları kopyaladı. Bilmiyorum onun ne kadar baltası var. Adam deli gibi baltası var yani. Oyunun bütün baltaları. Ve bana gelip diyor ki kanka bak ben bir tane dostum var. Bana vermiş. Bu baltaları bana verdi. Ben de bunları balta kopyalama bugüyle kopyaladım. Bu. Gördüğünüz gibi dostlarım bakın. Abi ay senin ananı ben torcapır ya. Üf. O büyük odunu satamayacağım ya. Üf, onun oldu şimdi. Param biraz az kazanıyorum o yüzden işte. Bir dakika, belki bunu da satsam. Bir etkisi var mı? Galiba yok. O yok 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 var lan. Onun doğal olarak bunun bir tanesi evet 500 veriyor bunlar. Bu kadar büyüklüğü 500, en büyüğü 1000. Cehennem ağacı bundan da çok veriyordu. Gördüğünüz gibi bazen 400 veriyor ama sonuç olarak çok veriyorlar. Şimdi 23.000 varsa diyelim 6.000 harcasa ada.
Bir dakika liste. Aga be oğlum. Ne alacağız? Lan 188 ne? Evet istiyorum. Şimdi o piti piti kalemela şu bu olmaz. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Aha. Şunu dostlarım. Yani bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağ ol. Görüşürüz dostlarım. Bay bay.